Merhaba sevgili kovalar, sevgili kovalar, burada mısınız diyoruz. En sona az solistler çıkar. İşte en sona siz çıktınız sevgili kovalar. dört Ağustos Aslan Burcu'ndaki yeni ay, harflerinizi incelediğimde, sizi incelediğimde çok heyecanlandım. O kadar güzel şeyler var hayatınızda ki. Sizlerden ben hiç ummayacağım bir şekilde bir değişimi gördüm. Bu değişim sizlerin iç duygularınızın değişimi. Öyle bir ilahi bir güç ki bu ilahi güç gelmiş sizi tutmuş. Ne isterseniz Allah size veriyor. Ne güzel. Siz her şeyin hayrınıza olacak niyet ve kısmet enerjilerinin içerisine girdiniz. Kendi kendinize kodladınız. Ne güzelsiniz. Ne şanslısınız. Eğer bir üniversite kapısında okuyacak evlatlarımız ya da üniversite içerisinde olan ya da şu anda yeni bir nikahın içerisine girmiş ya da aşkı bekleyen ya da içinize kapandığınız hiç dostun yok. Çünkü kolay kolay dostunuz olmaz sizin. Niye? Çünkü siz çok emin adımlar atıyorsunuz. Bazen bir an pozitif geliyor, bir anda neşeleniyorsunuz. Ortamı neşeye boğuyorsunuz. Bir an kendi hünerinizi ortaya çıkarıp şaşırtıyorsunuz insanları karşınızdaki. İşte yeni ay bütün saklanan duyguları ortaya çıkarıyor. Bakın ne kadar kalacak biliyor musunuz? Kesin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sizi çok güzel anlatacağım. Bazı uyarılarım olacak sizlere karşı. Yani kendinizi kodluyorsunuz. En yüksek frekans sizin hayatınızda. Yeni değişimler ve mühürlemeler başlıyor. Yani şimdi mühürleyin. Ne istiyorsanız kendinizde mühürleyin. Kalbinizi mühürleyin. Kötü insan giremez hayatınıza sizin. Eğer kalbinizde kötülük varsa arındırıyorsunuz. Bir kova olarak sabrınızı taşıranları da artık böyle var ya, ağzınızdan kelime çıkmaz, böyle dönüp gidersiniz. Hiç umursamazsınız. Umursadığınız takdirde de kendinizi yorarsınız. Yeni ay bunu gösteriyor ve yirmi kere Ya Hadim, yüz sekiz kere Ya Hak, üç yüz beş kere Ya Kadir, doksan kere Ya Melik. Sizin yolunuz açılıyor. Öyle böyle değil. Kendinize gelin. Sizi seviyorum.